Merhaba arkadaşlar. Bakın burada ne var? 3 tane oyun halısı var.
Yavuz Emre ay ay ay.
Yavuz Emre'ye değişik değişik 3 tane oyun halısı aldık. Çok merak ettik acaba bebeğimiz hangisini tercih edecek diye. Denemeler yaptık. Size bir şey söyleyeyim mi? Fatih Selim en çok bunu beğendi. Yavuz Emre de bunu beğendi.
Bunu bak arkadaşlar, bunu ve bunu.
İkisi de aynı fikirdeler. Evet, Fatih Selim'le Yavuz Emre en çok bunu beğendi.
Bunu
Bunu neden beğenmedik anneciğim? Söyle bakalım, bunu niye beğenmedik?
bak, bunu da söylemiyor çünkü.
Şarkı söylüyor. Kırmızı Balık şarkısı söylüyor. Aa, şarkıları aslında onun da güzel, değişik ama bebeğimiz bunun oyuncaklarına yetişemedi.
Evet ama
O yüzden yüksek kaldı.
o yüzden büyüyünce onu sever.
Ondan oynayamadı. Bak, bunun oyuncaklarını çok sevdi. Hala da onlarla oynamaya devam ediyor. Bebeğimizin 3 tane oyun halısı var arkadaşlar. Sıkıldıkça değiştirecek. Hangisini de isterse onda oynayacak. Abisiyle birlikte oynayacaklar hatta. Yavuz Emre bu oyuncaklara bayıldı çocuklar. Hangisini sever diye düşünüyordum. En sonunda tercihimizi yaptık.
Yavuz Emre vuruyorum.
Bak burada bir tane maymuncuk var. Sonra bir tane ayıcık var. Sonra bir tane fil var. Yavuz Emre şu an fili yakalamaya çalışıyor.
Hayır, bu şey değil.
Bak file bir tane yumruk attı, gördün mü?
Bu şey değil.
O ne anneciğim, ayıcık işte.
Hayır, ayıcık değil.
Ne bu?
Aslan.
Aslan mı? Öyle aslan mı olur? <laughs> Bak burada da ne var gördün mü Fatih Selim? Ne bu? Bu da bir ayıcık.
Panda.
Panda ayısı. Çok tatlı.
Yavuz Emre.
Yavuz Emre.
Aa, bacaklara bak.
<laughs> Yavuz Emre, hadi bakalım bize
Ayakta çalıyorum.
Aa, bacaklarla vuruyor.
birazcık piyano çal. <laughs> Piyano çalmak ister misin Yavuz Emre bizim için? Ayaklarıyla piyano çalacak bize şimdi.
Bununla ne oluyor arkadaşlar?
Ne oluyor?
Sesini kısıyor, kapatıyor.
Ses ayarları var anneciğim orada. Yavuz Emre bize piyano çalacak şimdi çocuklar. Bakalım ne çalacak? Ah. Ah.
Şu ne arkadaşlar?
Sen maymunsundur diyor.
O da kademeleri babacığım.
<laughs> Kademeleri var orada da.
3 alıyorum.
Harfleri öğreniyor.
Evet. Çok güzelmiş anneciğim oyuncak. İyi ki bana bunu almışsınız. Harika.
Level
Bayıldım ben buna. Ah!
Ha, kurbağa.
Kurbağa sesi.
1. Birinci açtım.
Birinciyi mi açtın?
Evet.
Renkler, şekiller ve sayılar diyor.
Anne.
Bebek bunları öğrenecek biraz daha büyüdüğünde. Şimdi ayaklarıyla oynuyor.
Bacak.
Biraz büyüdüğünde şunu, bu piyanoyu buradan çıkartıyoruz. Bak yanında yuvarlaklar var ya, onları çevir. Çıkabiliyor.
Çıkaralım bakalım onu.
Çıkartayım mı?
Çıkart bakalım. Evet.
Diğer türlü.
Tamam.
Gevşet onu güzelce. Bebeğimiz büyüdüğünde bunu oyuncak olarak da oynayabilecek arkadaşlar.
Öbür tutalım.
Çok eğlenceli olacak. Ay harika.
Ben de bunu açayım mı?
Yok, ben açarım.
Ben de yardım edeyim. Hızlı bir şekilde çıkaralım.
Diğerleri de çıkıyor aslında. Onları da oynayabilir. Hepsini oyuncak olarak oynayabilir daha sonrasında.
Çek bakalım, sen piyanoyu al.
Çıkart anneciğim. Kaldır bakalım.
Bak şuraya koyacağım.
Evet. Yattığı yerden de oynayabilir.
Bu şekilde oynayacak. Yattığı yerden oynayacak. Evin içerisinde elini alıp gezdirir kesin Fatih Selim.
Evet.
Hele de yürümeye başlarsa bunu çanta gibi yanında taşıyabilir.
Fatih Selim bakar mısın? Ayaklarını vuruyor ama piyanoyu bulamıyor.
Nereye gitti benim oyuncağım? Niye aldınız? Getirin çabuk buraya. Benim oyuncağımı getirin. <laughs> Hemen getirin oyuncağımı.
Çabuk koş getir babacığım.
Ayaklarımla vurmam gerekiyordu benim ona. Abin hemen sana getiriyor oğlum, tamam mı?
Hadi gel beraber takalım.
Takacak bak. Yavuz Emre, oyuncağın geldi. Çok şanslısın. Harika oyuncağın var senin burada.
Hemen ayaklarıyla vurmaya başladı bile.
<laughs> Çok mutlu oldu annem. Bayıldı buna. Baksana. Çok güzel.
Ben yapayım.
Evet tamam sık.
Ben yapayım.
Öbürünü de Fatih Selim sıkıştırsın.
Bütün gücümle.
3 tane oyun alısı. Yavuz Emre hangisini seçecek derken en güzelini buldu Yavuz Emre.
Doing.
Bunu seçti.
Doing doing. Doing doing.
Doink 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 Yavuz Emre.
Doing doing.
<laughs>
Doing.
Baksana panda ayısına.
Bak bunun kumaşı da yanar dönerli.
Bak.
Bu da çok dikkat çekiyor.
Ay çok güzel.
Doing yapacağız Yavuz Emre sana.
Yavuz Emre buna da bayıldı.
Yavuz Emre size doing yapacağız.
Çok doink yapacağım size abicim. Hepinize doink yapacağım. Çok eğlenceli oyuncak almışsınız bana. Teşekkür ederim.
Aa, bana vurdu.
Ya sen bana nasıl vuruyorsun ya? <laughs> Sen benim küçücük oğluma niye vuruyorsun bakayım? Seni gidi seni. <laughs> Çok tatlısın bebekçik.
İki de ne diyordu?
Ne diyordu? Dene bakalım. Hadi piyano çalalım diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yavuz Emre oyuncaklarıyla oynuyor şu anda. Hepinize sevgiler selamlar gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Yavuz Emre de bay bay diyor.